Üç büyük keramet. Silsile-i Aliye büyüklerinden Seyyid Abdullah Dehlevi Hazretleri rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, bizi sevene, yolumuzu sevene, bu büyükleri sevene Allahu alem kabir azabı olmaz. O büyüklerin tahmini konuşmaları, Allahu Tealem demeleri, öyle zannediyorum demeleri, belki demeleri katiyet, kesinlik ifade eder. Muhakkak manasındadır. Çünkü onlar mutlak böyle demezler. Avamın anlayışı sebebiyle belki derler ve bir açık kapı bırakırlar. Büyük kerametlerden üçü şudur. Birincisi, bu büyükleri tanımak. Son üçü çok mühim. İki, onları çok sevmek. Üç, onların yolunda gitmek. Bu yol insanları incitmemek yoludur. Tasavvuf demek Allah'ın kullarını incitmemek, güzel ahlak demektir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Kuddise Sirruhu Hazretleri vasiyetnamesinde son satırında bakın ne buyuruyor? Hiç kimsenin kalbini incitmeyin buyuruyor. Fi emanillah efendim.